Arkadaşlar Brawl Stars'ın gizemlerini öğreneceğiz. Şimdi ben size bir iki tane bir gizem göstereceğim. Hangisiydi? Ha, evet şuydu. Flash topu. Evet, görüyorsunuz Poco'nun gitarı var.
Jess will fix it.
Ve burada da Jessie'nin silahı var. Şimdi şimdi alıp size Poco'nun kitabını, oy, Poco'nun gitarını göstereceğim.
Jess will fix it.
Gidiyoruz.
Oh, no you didn't.
Hmm, hangisi? Evet şuydu. Müzinci Frank burada.
Oh, Jess will fix it.
Size bir şey göstereceğim. Çabuk koşalım.
Oh, no you didn't.
Gördüğünüz gibi Emz'in telefonu, Emz'in her şeyi burada. Bakın. Sadece
Oh, no! Oh!
ee, evet sensin bak. Sen. Evet bak burası. Burada bir şey görüyorsunuz.
Jess will fix it.
Bir bakalım. Burada bir şey var mıymış? Acaba ne olacak?
Oh, no you didn't.
Ana Frank geldi. Frank biz bir gidelim.
Time to get
Ya yanlış yeri seçip duruyorum. Evet mi? Hayır.
build and brawl.
Yine yanlış yer. Gördüğünüz gibi Carl'ın arabası burada. Ve Carl burada yaşıyor galiba. Çünkü arabası burada. Ve Carl'ın silahı burada. Bakın. Her şey burada. Tamam. Şurada. Carl'ın her şeyi. Ve ve ve
Turret time! Oh, now you can. Oh no! Build and brawl! Constructing!
Şimdi arkadaşlar bir dakika, orada bir şey unuttum.
We can do this!
Burada Jesse, Jackie'nin her şeyi var. Kaskı var bakın. Şurada. Sonra şurada yemeği var. Burada da şey var. Şimdi arkadaşlar bakar mısınız? Carl geldiğinde eşyaları yok oldu. Neden? Çünkü Carl buraya gelmiş ve evinden bütün eşyalarını almış. O yüzden
Sock it to you!
e, yok. Anladınız mı? Bunu alıştırma yapılıyor. Hayır. Şimdi size bir gizem daha göstereceğim. mister P'nin sırtında fermuar var, içinde de Spike var arkadaşlar.
Sand Shroud!
Ve Dynamike'ın bütün şeyleri değişik sakallı. Dynamike'ın bu öyle ya. Şimdi şuraya gidiyoruz. Ve onunkine bakıyoruz. Aynı mı? Hayır. Ama bütün Dynamike'ların sakalları değişikti. Crow'un Crow çok değişik. Arkasında böyle bir şey var. O da Brawl Stars'ın ıı, korsan Brawl Stars'ın şeyi. Şimdi
Sorry.
Rico Heh, şuraya gitsin. Evet, buraya arıyordum. Aynı yer.
I do not come in peace.
Ee, Jackie. Jackie ile buraya. Evet, Carl yok oyunda. Ve gördüğünüz gibi eşyaları gitti.
Karalda elmaslar taşıyorum. Ama Jacky'nin eşyaları gittiği için üzülüyorum. Evet üzülün çünkü bu,
Build and brawl! Oh, no, you didn't. Oh! Where will I put my friend? Oh, no, you didn't.
bu bir normallik. Şimdi başka videolarla görüşürüz. Bye bye.